Biraz sonra yiyeceğim. Beş dakika.
Ümmetin olduğumuz devlet yeter. Hizmetin kıldığımız izzet yeter.
Efendim?
Bunlar bizden şöyle iyi çek bunları.
Tamam bak video çekiyorum, biraz sonra çekerim.
Tamam ha.
Ta Demirci onun için geldik ya.
Tamam abi. De geldi dayım benim.
Yunus bana fırça atıp duruyordu.
Senin adam. Ha.
Gelmeyin. Nasıl, iyi midir bu?
Oo.
İyi değil mi?
Abi benim yanımda iyi.
<laughs> Tamam.
Abimle çekmiyor.
Abi Allah kabul etsin.
Amin cümlemizin.
Adı kız neydi?
Celalettin Çakır.
Aa, sen bu hayrın için yaptın Celalettin abi.
Hacı ayrımız bu bizim. Hacı vardık geldik de.
Ha, Allah kabul etsin.
Amin.
Ne zaman gittin?
Geçen yirmi üçünde gittik.
Ha, ne güzel. Tamam, Allah kabul etsin hacılığınızı.
Bu da davetimiz olmuş oluyor.
Ne güzel.
Teşekkür ettik abi.
Bize de nasip oldu bak.
İlk bakışta dua sana,
<laughs> Biraz sonra çekeceğim. Dur. Çekerim daha, buradayım.
Gidiyorsun o zaman ben bak.
Git video ben ben bir
selam verip
Yardım ediyorum değil mi?
<laughs> Ben çekerim seni.
Anladın mı?
tavafına.
Ya beraberiz, salmak yok hala.
İlk bakışta
Kendin mi geldin?
İki saat daha burada kendin gel.
dua sana, selam verip tavafına, bire yüz bin sevabını
<laughs> Afiyet olsun. <laughs>
özlüyorum Beytullah'ı. Bire yüz bin sevabını özlüyorum Beytullah'ı. Namazdaki kıyamını okur iken imamını, namazdaki kıyamını okur iken imamını, o Rahman'ın kelamını özlüyorum Beytullah'ı. O Rahman'ın kelamını özlüyorum Beytullah'ı. Mültezemde ağlamayı, örtüsüne sarılmayı, mültezemde ağlamayı, örtüsüne sarılmayı, hatimde namaz kılmayı özlüyorum Beytullah'ı. Hatimde namaz kılmayı özlüyorum Beytullah'ı.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Errahmanu allemel Kur'an. Halakal insane allemehu'l beyan. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yunus.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Yunus.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Yunus. Amin de. Amin de be. Amin de, amin de şurada. Şuraya geç, şuraya geç.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve vafikna ilel hakki ve ila tarikin müstakim bi bereketil Kur'anil azim. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim, واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة القرآن العظيم وشرفنا بشرافة القرآن العظيم وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن العظيم يا إله العالمين ويا أرحم الراحمين. Hamdini sözümüzüne sertaç ettik, zikrini kalbimize mir'at ettik, kitabını kendimize minhac ettik. Biz yoktuk ya Rab, sen var ettin, varlığından ya Rab bizleri haberdar ettin. Aşkınla ya Rab gönlümüzü bir karar ettin. İnayetine sığındık ya Rab, kapına geldik. Hidayetine sığındık ya Rab, lütfuna geldik. Sonsuz affına geldik ya Rab, şaşırtma bizleri, doğruyu söyle, neşeli duyur ya Rab, hakikati öğret. Sen duyurmazsan ya Rab biz duyamayız. Sen söyletmezsen ya Rab biz söyleyemeyiz. Sen sevdirmezsen ya Rab biz sevemeyiz. Sevdir bize ya Rab hep sevdiklerini, yerdir bize ya Rab hep yerdirdiklerini, ya Rab bize ya Rab hep muradına erdirdiklerini. Sevdin de ya Rab Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de ya Rab bir kadir risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Server-i Asfiya kıldın, Hatemül Enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın. Her türlü salat, tahiyyat-ı ikram onu, onun aline ve ashabına olsun ya Rab. Ey yerlerin ve göklerin sahibi olan Ulu Allah'ım, şu anda ellerimizi semaya açtık. Bu el açmamız yalnız senin semana değil, senin sonsuz rahmet ve mağfiretine güvenerek huzuruna geldik. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den, Mevlid-i Şerif'ten arasında getirmiş olduğumuz selatü selamlardan hasıl olan sevabı, öncelikle başlarımızın tacı, dertlerimizin ilacı, gönüllerimizin şifası Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ruhuna hediye ettik, sen vasıl eyle. Peygamberlerin evveli olan Hazreti Adem Aleyhisselam ile bizim peygamberimiz arasında ne kadar peygamber insan ve Resul-i Ekrem Efendilerimiz gelip geçtiyse cümlesinin ruhlarına hediye ettik, onlara da vasıl eyle.
Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran Üstad Efendilerimizin, hocalarımızın, hafızlarımızın, müfessir ve muhaddislerimizin, burada emeği geçmiş olan bütün din kardeşlerimizin de ruhlarını hediye ettik, onlara da vasıl eyle. Uzaktan yakından gelip de şu anda duamıza amin diyen kardeşlerimizin de bir cümle gelmiş geçmişlerinin de ruhlarını hediye ettik, onlara da vasıl eyle. Tertip edilen şu hacı merasimini ve hacca giden kardeşimizin haccını da haccı makbul ve mebrur eyle ya Rabbi. Böyle aşk ile yanıp da gitmek isteyen kardeşlerimize de en kısa zamanda Ankara bu zaman helal mal ile ziyaret etmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Şu ezanlar gidilmez diyerek, şu bayrak verilmez diyerek, şu toprak parçası bölünmez diyerek canlarını feda eden tüm güvenlik güçlerimizin de ruhlarını hediye ettik, onlara da vasıl eyle ya Rabbi. Hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına da edalar ihsan eyle ya Rabbi. Mevlüt sahibi kardeşimizin de ölmüş olan tüm akrabayı tarikatın da ruhlarını hediye ettik, onlara da vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına da edalar ihsan eyle ya Rabbi. Dualarımızı Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, Ravza-i Mütahhare'de, Mine'de, Müzdelife'de, Arafat'ta yapılıp da kabul olan duaların içine ilhak eyle ya Rabbi. Olman darlu belaga, olmak seni fazlı saadet, bizim için ağlıyor Hazreti Muhammed, hemen yakma ümmetimi dediğinde cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'in evladını şefaatine nail eyle ya Rabbi. Gözlerimiz perdelenip de şu sevimli dünyayı görmez olduğumuzda, sağımızda Kur'an, göğsümüzde iman, dillerimizde kelime-i şehadet-i buyurun aşkıyla eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek cümlemizi çene kapamaklar nasip ve müyesser eyle. Amin, amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.